Evet, herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün cumartesi, hemen kalktık. Erkenden e, giyindik. Arkadaşımıza kahvaltıya gidiyoruz. Bu yeni evlenen arkadaşım, kınasını çekmiştim sizler için. Yakın oturuyor bize. Şöyle yürüye yürüye bir kahvaltıya gideceğiz. Kendisi davet etti. Teşekkür ederim. Orada da çekebilirsem sizler için çekeceğim. Ee, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Biz böyle çıktık. Saat şu anda on gibi. Sessiz, sakin sokaklar. Herkes tabii dinleniyor herhalde, çalışmayan insanlar. Öyle biz de yavaş yavaş yürüye yürüye gidiyoruz eşimle beraber. O halde duygularda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar ben Duygu'ma geldim. Şöyle bize enfes bir kahvaltı hazırlamış yeni gelinimiz. Şöyle göstermek istedim size de. Daha sıcaklarımız gelecek sofraya. Şöyle pankekimiz, patates kızartmış, kahvaltılıklarımız. E, kuymak gelecek soframıza, sucuklu yumurtamız gelecek. Şöyle güzelce bir, e, bir de hellim kızartıyorum şöyle. Güzelce bir kahvaltı yapacağız. Şöyle sizlere de göstermek istedim. Evet arkadaşlarım, Duygu'ma geldim ve benden Duygum'la Burak'ın isteği kuymak vardı. Sıcaklarda kuymak yapar mısın dediler. Ben de seve seve arkadaşımın evine geldim, kuymağımı yapıyorum. Bir kere daha tarifi vardı ama sizler için yine vereceğim tarif.
Şurada, buradaymış.
Şimdi tereyağım çok yanmadan şöyle köyden getirmiş olduğumuz kavrulmuş mısır unu dört kaşıktan yapacağım. dört kişiyiz diye. Bunun artık ayarını siz kendinize göre yaparsınız. Duygum, burası sıcak değil mi? Bu suyumuz.
Evet. Evet, sıcak.
Tamam, bize sıcak su lazım.
Tamam.
Şöyle kısık ateşte biraz daha açalım. Kuymağımızı kavuruyoruz, unumuzu. Şöyle şimdi arkadaşlarım gördünüz, mısır unu böyle e, fokurdamaya başladı. Yani dilim dilim olmaya başladı. Ben bu aşamada suyunu ekleyeceğim. Şimdi bunlar yanıyor mu?
Evet, bayağı kaynar su.
Şimdi nasıl ekleyelim? Şu elimle alayım ki. Bismillahirrahmanirrahim. Gördün mü? Şöyle.
Bakıyorum kıvamı olmuş mu? Daha olmadı. Topluyor kendini. Yani siz buna kendi göz kararı kıvamını vereceksiniz arkadaşlarım. Yavaş yavaş. Bakıyorum topladı mı? Topluyor. Şimdi bu aşamada ben biraz tuz kullanacağım. Şimdi tuzumu ekledim. Burada peynirimi ekleyeceğim. Böyle. Biraz daha tuz is-, su istiyor bu. O yüzden ilk önce peynirlerimi vereyim. Tel veriyor bu. Köyden getirmiş olduğumuz kuymaklık peynir. Ama artık şeylerde de mar-, kahvaltılıklarda da satılıyor galiba.
Marketlerde de var.
Var var değil mi? Kuymaklık peynir diye.
Gördüm ben de birkaç şey de güvenip alamıyorsun işte güzel mi kötü mü diye.
Evet. Evet. Verir mi tel vermez mi bilmiyoruz.
Evet.
Şimdi bu kendini toplayacak. O kadar aslında un koymuşuz ki gözüme az geldi ama baksana Duygu.
Aynen.
Un yiyor yani, suyu bayağı varmış unumuz.
Büyük olduğu için sana öyle geldi.
Evet, tavamız büyük geldi.
Burak'tan gözümüz korktu. <laughs>
Çok seviyor Burak kuymağı.
Senin kuymağını seviyor.
Ay canım. İlkay'a da alıştırdım. O da yapıyor artık evde.
Oo.
Canı çektikçe kuymak yapıyoruz biz.
<laughs>
Yani bazıları seviyor işte, böyle alışkanlık oluyor herhalde. Şimdi çoğu insan seviyor. Koyma. Koyma Duygu.
Koyma.
Onu ben toplatacağım da.
Tamam.
Hı, daha var. Telini daha vermedi. Biraz daha su istiyor gibi ama sence? İstemiyorum.
Bence gayet iyi.
Tamam, oynamaya başladı.
Evet. Hı hı.
Hı.
Kızlar yiyecek mi o?
Evet.
Hı.
Üf, çok iyi oldu.
Tamam.
Öyle değil o, öyle değil. Ver. Sen kaldıramıyorsun.
<laughs>
Bak bunu bir şey yapalım ha.
Dökme kızım, dökme. Hı. Evet arkadaşlarımız, şöyle kuymağımız hazır. Şöyle tel vermesini görüyorsunuz. Enfes oldu. Ay dökeceğim diye de korkuyorum şimdi.
Şöyle mesela üç buçuk lira şunlar. Ağzımda da maske var. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim sana. Üç tanesi on. Üç tanesi on. Şöyle var. on beş lira. Şöyle on beş T L sabunluklar.
Bunlara ne koyacaksın sen? Bulaşık deterjanı.
Evet arkadaşlarım, ben şimdi e, duygulardan geldim. İnanın o kadar sıcak ki hava. Biraz oturdum, dinlendim. Daha sonrasında e, Duygu e, yarın tatile gideceği için evinde de şöyle ekmekleri kalmıştı. Dedim ki sen o ekmekleri bana ver. Ben bu ekmeklerle dedim köftelik e, çekeyim. Yani köftelik galetelik çekeyim. Bazıları daha kötü olmuş şöyle.
Şimdi bunları küp küp doğrayacağım. Ve e, galeta unu yapacağım yani arkadaşlarım. Hem ziyan etmemiş olacağız. Mesela şurası hafif küflenmiş. Orayı kopartıyorum. Şöyle devam ediyorum yapmaya. Hem ziyan olmamış oluyor. O da sevmiyor böyle ziyanlık şeyleri ama gidecekleri için kalmış ekmekler. Bizim evde de şöyle vardı arkadaşlarım. Ben dolaba koyuyorum böyle. O yüzden daha uzun sürüyor küflenmemesi. Duygu'ya da söyledim. Şöyle. Bunları şimdi galeta unu yapacağız. Galeta unu yapmadan önce ben ekmekleri e, doğrayıp fırınlıyorum. Fırınladıktan sonra e, kurutuyorum yani ekmeği. İsterseniz çorbalık da yapabiliyorsunuz böyle küp küp kesip ama ben direkt bugün bunları galeta unu yapacağım. Çünkü hiç köftelik galeta unum kalmadı. Şimdi bunları yapacağız. Fırında bir kurutacağım. Şimdi ekmeklerimi şöyle temizdi zaten burası. Aldım. Şöyle robotumu boyuna göre kesip direkt şöyle tepsime atacağım arkadaşlarım. Sizler ne yapıyorsunuz? İstanbul çok sıcak. Sıcaklarla aranız nasıl? Valla biz <laughs> biraz <laughs> kötüyüz. Şu anda mesela saat beşe geliyor ama hala sıcak hava. Şöyle yapayım ki robotuma hani büyük parçalar olunca sıkıntı oluyor. Şöyle hem ziyan etmemiş olduk ekmeklerimizi. Mesela ekmek tatlısı yapabilirsiniz. Böyle küp küp kesilmiş ekmeklerinizi. Güzel oluyor. Ya da şöyle hani mesela kesilen ekmeklerinizi alt şerbetini döküp etimek gibi üzerine bir muhallebi yapılabilir. Yani çok şey yapılabilir. Benim vaktim varken bir de ekmek de varken <laughs> dedim Duygu'ya sen onları bana ver. Galeta unu yaparız diye. Evet arkadaşlarım, şöyle küp küp doğradım ekmeklerimi, şimdi fırınlamaya atıyorum. Hem böyle daha lezzetli oluyor fırınlanmış. Şöyle fırınımızı açtık. Şöyle alt üst ayar. iki yüz yirmi beşe açtım. Şöyle ekmeklerimizi götürelim.
Güzelce fırınlansınlar. Evet arkadaşlar, ben şöyle robotumu çıkarttım. Şöyle ekmeklerimi de göstereyim. Sıcağı çıktı. Böyle oldu. Dediğim gibi böyle hafif, hatta yanmaya tuttu. Böyle daha lezzetli oluyor fırınlanmış galeta unu. Hazır galeta unları da böyle oluyor zaten. Şunu ayıracağım. Acılık vermesin diye çok yanmış bu. Şimdi bunları hızlı hızlı çekeyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi ekmeklerimi çektim. Şöyle parçalar kaldı. Bunlar tam kurumamış maalesef fırında ekmeklerim. Şimdi ben bunları güneşe koyacağım şu kısmı. Çünkü çekmiyor robot. Yani şöyle bırakıyor. Tabii yine ziyan etmeyeceğim bunları. Böyle kullanacağım artık. Şimdi bunları biraz güneşe koyayım. Bunlar iyice bir kurusun güneşte. Öyle çekeyim bunları. Ziyan etmeyeyim çünkü olmuyor. Şu kadar birikti. Şöyle göstereyim. Işık da çok yansıyor ama. Heh, şöyle. Bayağı birikti, yine güzel oldu. Köftelerimizi de artık Allah'ın izniyle kullanacağız. Şöyle iyice havasını alıyorum, vakumluyorum. Çünkü hiç kalmamıştı. En azından değerlendirdik ekmeğimizi. Bugünlük benden bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Daha güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.